Meleklerin zikri kadar, düşen yağmur taneleri kadar, insanların alıp verdiği nefesler kadar, esen rüzgarlar kadar, dolaşan bulutlar kadar, yeryüzündeki zerreler kadar, seni zikreden bütün her şey kadar, senin ilmin kadar ve malum olduğun her şey kadar, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, Fatıma'nın babasına, Hatice'nin sevgilisine, Abdullah'ın Amine'nin oğluna, o Abdülmuttalib'in torununa salat ile selam olsun Allah'ım. Kanat çırpan kuşlar kadar, kuşların kanat çırptığı gökler kadar, baharlarda açan çiçekler kadar, seni zikreden kullar kadar, insanların Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a duyduğu iştiyak, özlem, hasret kadar, Medine'deki ensar, muhacir kadar, bütün sahabenin ibadeti kadar, sana olan insanların aşkı, iştiyakı kadar, senin Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a olan muhabbetin kadar, onun sana olan kulluğu kadar, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, o bizim peygamberimize, o muhacir olan Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, Mekkeli olan, Medine'de bulunan Nuru Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın sahibi olan, Velayet-i Ahmediye'nin sahibi olan, o Fatıma'nın güzel babasına, Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa'ya salat ile selam olsun Allah'ım. Bütün gönüllerdeki hasretler kadar, Allah'ım vuslatlara vesile olacak kadar, onunla bizim komşu olmamız için ne kadar gerekiyorsa o kadar, Firdevslerde onun o zeytin karası gözlerine bakmamız için ne kadarsa o kadar, Ya Rabbi bizim peygamberimize salat ile selam olsun. Bütün insanların, cinlerin ibadeti kadar, seni seven bütün kulların senin yolunda attığı adımlar kadar, tutulan oruçlar kadar, verilen zekatlar kadar, kılınan namazlar kadar, bizim Efendimiz'e senin Habibim dediğin Muhammed Mustafa'ya salat ile selam olsun Allah'ım.